İslam canımız, feda olsun kanımız. İslam canımız, feda olsun kanımız. İslam canımız, feda olsun kanımız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, buradaki topluluk e, içeride bizim hayalini kurduğumuz böyle yıllar, yıllarca e, özlemini çektiğimiz bir topluluğu görüyorum ben karşımda. E, bugün buradakilerin çoğu yirmi sekiz Şubat'ı bir fiil yaşamadı. E, küçük e, az bir kısmınız bunu yaşadılar, bir fiil gördüler ama e, tevatüren de olsa siz gençler bu yirmi sekiz Şubat'ın ne menen bir şey olduğunu biliyorsunuz. Onun temsil ettiği zihniyetin ne kadar lanetli, ne kadar çirkef bir zihniyet olduğunu biliyorsunuz. Ve buna karşı dik duruyorsunuz bugün. Ee, içerideki arkadaşlarımız da e, yirmi sekiz Şubat mağdurları diye bizim özetlediğimiz cezaevinde, şu an cezaevinde esir bulunan arkadaşlarımız da sizin bu e, dik duruşunuz karşısında daha çok e, bileniyorlar. Daha güçlü bekliyorlar, daha güçlü sabrediyorlar. Adem Özköse'yle ve Yakup Köse'yle biz yıllarca cezaevinde kaldık. Ee, başımıza birçok şey geldi. Hani bunu, bunları anlatmanın yeri değil burası. Ee, defalarca ölümden döndük. Ve şu an arkadaşlarımız yirmi iki yıldır içeride yatmaya devam ediyorlar. yirmi üç yirmi dört yıldır yirmi sekiz Şubat davalarından içeride yatan arkadaşlar var. Bu arkadaşların ben kıymetini size nasıl anlatayım diye düşündüm buraya gelirken. Ee, şöyle özetleyeyim. Ya bu e, Allah'ın sabır vermeden e, tahammül edilebileceği bir şey, edilebilecek bir şey değil o dört duvar arasında kalmak, o dünyadan habersiz kalmak. E, başörtüsü zulmü zamanında, başörtüsü yasağı çıktığı zaman bizim içeride yaşadıklarımız geldi aklıma. Yakup'la özellikle aynı hücredeydik o zaman. E, duvarları yumruklayacak hale gelmiştik. Şimdi e, Cihat Özbalat'ın sözünü ben Yakup'tan yeni duyuyorum. Yani çıkarsam ben e, Türkmen kardeşlerimize yardıma gitmek istiyorum diyor. İçerideki arkadaşlarımız bu kadar kıymetli arkadaşlarımız işte. Onlar için sesimizi her zaman yükseltelim. Elimizden geleni yapalım. Ee, ve gördüğünüz gibi hani yıllarca bize zulmetmeye çalıştılar. Yıllarca ellerinden geleni artlarına koymadılar. Özellikle cezaevlerinde. Yani cezaevlerinde bu zulüm dışarıdakinden çok çok daha şiddetli yaşandı. Ee, biz içeride şehitler verdik. Ee, Hasan Meriç, Sancar Kartal, bunlar bizim arkadaşlarımızdı. İçeride aynı hücrede, aynı koğuşta yaşadığımız arkadaşlarımızdı. Ee,
Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Allah onlara şehadeti nasip etti. Ee, inşallah sizler de birer şehit adayısınız. Ee, biz de ömrümüzün sonuna kadar bu şekilde yaşamaya niyetliyiz. Ee, Allah hepinizden razı olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!